Beyaz bayrak kalktı. Start verildi. Babalar Günü koşusu başladı. sekiz numarada Baba İsmail üç boy kadar geç çıkış yaptı. üç numarada Baş Pehlivan da iki boy oyalandı. yedi numarada Taykut liderliği aldı. Yarım boy kadar fark yapmıştı. Hemen dıştan bir numarada Artuklu tempoyu arttırdı. Geldi rakibinin dışına kadar atak yaptı. Şimdi liderliği de bir numarada Artuklu aldı. yedi numaralı Taykut ikinci sırada kaldı. Bir boy kadar dışında iki numaralı Aşemez üçüncülükte. Bunun bir boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın altı numaralı Kara Mustafa dördüncü sırada ilerliyor. Bir boy gerisinde ortada dört numaralı Deniz'im yer tuttu. Hemen yanına doğru sekiz numaralı Baba İsmail gelmeye çalışıyor. Sağ aralarında ortada üç numaralı Baş Pehlivan var. Bunun hemen yanında beş numaralı Gergin şeklinde atlar son altı yüz metreye girmek üzere. bir numaralı Artuklu önde. Fark yaklaşık bir buçuk boy. Dıştaki iki numaralı Aşemez ikinciliğe sarktı. Hemen içinde yine yedi numaralı Taykut da yerini kaybetmedi. Bir boy kadar gerisinde dışta dört numaralı Deniz'im, hemen içinde altı numaralı Kara Mustafa bir boy gerisinde. Ortada üç numaralı Baş Pehlivan, yanında Gergin, bir boy geride son sırada Baba İsmail şeklinde viraj dönüldü. Son dört yüz metreye girildi. Orta kulvardan atak yapan iki numaralı Aşemez geldi. İçindeki Artuklu'yu yakalarken bunların dışına da yedi numaralı Taykut dolandı. Son iki yüze girildikten sonra dıştan atak yapan yedi numaralı Taykut şimdi az farklı liderliği aldı. İçinden bir kez daha bir numaralı Artuklu gelme uğraşında, geriden de sekiz numaralı Baba İsmail sprinte kalktı. Son yüz metreye doğru yedi numaralı Taykut farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. Dışarıdan sekiz numaralı Baba İsmail geliyor. yedi numaralı Taykut önde. Baba İsmail gelse de yedi numaralı Taykut Babalar Günü koşusunu kazanıyor. sekiz numaralı Baba İsmail ikinci, bir numaralı Artuklu üçüncü, iki numaralı Aşemez dördüncü, beş numaralı Gergin de koşudan beşinci olarak ayrıldı. Açık Grup iki mücadele Babalar Günü koşusunun galibi Gökhan Kocakaya ile start alan yedi numaralı Taykut.